Herkese iyi günler arkadaşlar. Yapmış olduğumuz altılı yatarlı bal sağım makinamız 304 kalite paslanmazdan oluşmaktadır. Ürünümüzün artı özelliklerine gelecek olursak, ürünümüz alttan huni çıkışlıdır. Alttan çıkışlı olmasının sebebi ise içeride ürün kalmaması. Mafsafalı ayaklarımız mevcut. Engebeli arazilerde makinamızın dengesini ayarlayabilmek adına. Bu şekilde yanında 10 litrelik sağım esnasında kullanıcıların kullanabilmesi için 10 litrelik bir bal haznemiz var. Çift tutamaklı. O da aynı şekilde 304 paslanmazdan oluşmaktadır. Ürünümüzün bir diğer artısı ise arkadaşlar burada yıkama aparatının olmasıdır. Ürünle işimiz bittiğinde, sağımımız bittiğinde kullanıcı arkadaşlar bu gördüğümüz aparata şebeke suyunun hortumu bile oluyor yani buna. Buraya takıp suyu açtıklarında burada döner aksamlı sip topumuz mevcut. Dönerek tankı kendisi yıkayacaktır. Panomuz bu şekilde çift zaman ayarlıdır. Start verip bir testini yapalım. Şu an süremiz 30, bunu 25 yapalım arkadaşlar. Evet, start diyoruz. İlk turda sola sola dönüyor. Petekler ise sağa yatıyor. Ürünün iç aksamı ne kadar sağlamsa dış aksamı da o kadar sağlam arkadaşlar. Profil ve borudan oluşmaktadır. Bu şekilde tutamakları sıkmak için bir adet anahtar veriyoruz yanında. Evet, ilk turumuzu tamamladı. Şimdi ikinci tura geçecek. Yani sağa dönecek, petekler ise tam tersi yatacak. Evet. Ürünümüz bu şekildedir arkadaşlar. Detaylı bilgi için bu numaradan veya 541 722 33 59'dan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.